Mekkeli müşrikler, Medine'deki müşrikleri, münafıkları, Yahudileri ve Medine'nin çevresindeki kabileleri durmadan tahrik ve tehdide devam ediyorlardı. Bir an önce İslam'ın nurunu söndürmeye çalışıyorlar, sevgili Peygamberimizin mübarek vücudunu ortadan kaldırmanın yollarını arıyorlardı. Münafıkların ve müşriklerin bu şekildeki hareketlerine karşı Resulullah Efendimiz hep sulh yoluna gidiyordu. Eshab-ı kiramdan bazıları artık düşmana karşı çıkmanın lazım geldiğine inanıyor ve "Ya Rabbi, bizim için senin yolunda şu müşriklerle mücadele etmekten daha kıymetli bir şey yoktur. Bu Kureyşli müşrikler ki Habibinin peygamberliğini yalanladılar ve Mekke'den çıkmaya mecbur ettiler. Allah'ım herhalde onlarla harp etmemize müsaade edersin" diye dua ediyorlardı. Resulullah Efendimiz ise bu yolda Allahü Teala'nın emrini bekliyor, ne buyrulursa ona göre hareket ediyordu. Artık zamanı gelmişti. Cebrail aleyhisselam'ın getirdiği vahiyde buyruluyordu ki, size karşı harp açanlarla siz de Allahü Teala'nın yolunda çarpışın. Fakat haddi tecavüz edip aşırı gitmeyin. Sizinle savaşmayanlara dokunmayın. Savaştıkları surette de kadınları, çocukları, ihtiyarları öldürmeyin. İşkence yapmayın. Muhakkak ki Allahü Teala aşırı gidenleri sevmez. Onları, kâfirleri nerede bulursanız öldürün. Onlar sizi Mekke'den çıkardıkları gibi siz de onları çıkarın. Onların şirk fitneleri adam öldürmekten daha kötüdür. Onlar Mescid-i Haram'da sizinle çarpışmadıkça siz de orada kendileriyle harp etmeyin. Fakat onlar sizi orada öldürürlerse siz de onları orada öldürün. Kâfirlerin cezası böyledir. Eğer onlar Allahü Teala'yı inkârdan ve muharebeden vazgeçerlerse siz de bırakın. Zira muhakkak ki Allahü Teala pek çok mağfiret ve merhamet edicidir. Bakara Suresi 190-192.
Daha sonra gönderilen bir ayet-i kerimede de buyuruldu ki, şirk fitnesinden eser kalmayıncaya ve din de yalnız Allahü Teala'nın oluncaya, yalnız Allahü Teala'ya ibadet edilinceye kadar o müşriklerle harp edin. Şirkten vazgeçerlerse onlara zulüm yoktur. Artık düşmanlık, ceza ancak zalimler üzerinedir. Bakara Suresi 193. İlk seriyeler. Fahri kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Medine'nin asayişini korumak, düşmanların durumunu kontrol etmek için seriyeler yani küçük askeri birlikler tertipledi. Bu seriyelere katılanların sayısı 5 ile 400 arasında değişirdi. Peygamber Efendimizin katıldığı ve bizzat idare ettiği savaşlara da gaza denirdi. Sevgili Peygamberimiz düşmanın ani saldırılarını önlemek için Medine'de nöbet tutma usulünü koyarak gerekli emniyet tedbiri aldı. Müşrikleri ticari ve iktisadi yönden zayıf düşürmek ve yola getirmek lazımdı. Bunun için Suriye ticaret yollarını kesmeleri icap ediyordu. Bu sırada bir müşrik kervanının Medine yakınlarından geçmekte olduğu işitildi. Sevgili Peygamberimiz derhal sefer hazırlığı yapılmasını emredip 30 süvarinin başına Hazreti Hamza'yı kumandan tayin etti. Kendisine Allahü Teala'dan korkmayı, emri altında bulunanlara iyi davranmayı tavsiye buyurduktan sonra Allahü Teala'nın yolunda Allahü Teala'nın ismini anarak gazaya çıkınız. Allahü Teala'yı tanımayanlarla çarpışınız buyurdular. Hazreti Hamza'ya beyaz bir bayrak vererek uğurladılar. Hazreti Hamza emrindeki süvarilerle 300 süvarinin koruduğu müşrik kervanına doğru harekete geçti. Kervan Şam'dan Mekke'ye gitmek üzere Sıfrül Bahr denilen yere gelince mücahitlerle karşılaştılar. Şanlı sahabiler derhal savaş düzenine girerek çarpışmaya hazırlandılar. O sırada orada bulunan Mecdi bin Amr el-Cüheni yetişip araya girdi. Mecdi bin Amr el-Cüheni iki tarafında müttefikiydi. Müslümanların sayıca çok az, müşriklerin pek fazla olduklarını görüp Müslümanların yenilebileceklerini düşündü. Müslüman devletinin ilelebet devamını umarak arabuluculuk edip iki tarafı çarpışmaktan vazgeçirdi.
Sonra Hazreti Hamza ve arkadaşları Medine'ye geri döndüler. Mecdi'nin hareketi Peygamber Efendimize arz edilince memnuniyetini bildirerek, mübarek, iyi ve doğru bir iş yapmıştır buyurdular. Bundan sonra seriyelerin arkası kesilmedi. Ubeyde bin Haris Hazretlerinin emrine 60 veya 80 kadar mücahit verilerek Rabi'ye gönderildi. Müşrikler Müslümanlardan korkarak selameti kaçmakta buldular. Peygamber Efendimiz bir gün Kureyş müşriklerini gözetlemek üzere Nahle'ye seriye tertip etmek istediler. Gönderilecek askerlere de Ebu Ubeyde bin Cerrah Hazretlerini kumandan yapmayı istediler. Ebu Ubeyde bin Cerrah bu emri alınca Peygamberimizden uzak kalmanın acısıyla ağlamaya başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun yerine Abdullah bin Cahş Hazretlerini emir tayin ettiler. Abdullah bin Cahş, İslamiyet'i heyecanla yaşayan zatlardandı. Müslüman olduğu zaman kâfirler kendisine akla gelmedik işkence yapmalarına rağmen onlara iman gücüyle karşı koymuş, eza ve cefalarına metanetle katlanmıştı. Bu sebeple Peygamber Efendimiz onun için eshabına açlığa ve susuzluğa en çok dayanan ve katlananınızdır buyurmuştu. Abdullah bin Cahş, Resulullah Efendimizin şehitler için verdiği müjdeleri duyarak hep şehadete can atmıştı. Harplerde en önde kahramanca çarpışırdı. Hazreti Abdullah bin Cahş der ki, o gün Resul aleyhisselam yatsı namazını kılınca beni yanına çağırdı. Sabah erkenden yanıma gel. Silahın da yanında olsun. Seni bir tarafa göndereceğim buyurdu. Sabah olunca mescide gittim. Kılıcım, yayım, ok ve çantam üzerimde, kalkanım da yanımdaydı. Resul aleyhisselam sabah namazını kıldırdıktan sonra evine döndüler. Ben daha önce geldiğim için kapının önünde bekliyordum. Muhacirlerden benimle gidecek birkaç kişi buldu. Seni bu kişilerin üzerine kumandan tayin ettim buyurarak bir mektup verdi. Git, 2 gece yol aldıktan sonra mektubu aç. Onda buyrulana göre hareket et buyurdu. Ya Resulallah, hangi tarafa gideyim diye sordum. Necdiye yolunu tut. Rekiye'ye, kuyuya yönel buyurdu.
Abdullah bin Cahş, Nahle seferine memur edildiği zaman kendisine ilk defa Emirül Müminin sıfatı verildi. İslam'da ilk defa bu isimle anılan emir o oldu. 8 veya 12 kişilik bir birlik ile 2 gün sonra Melel mevkiine vardıklarında açtığı mektupta Bismillahirrahmanirrahim. Bu mektubu gözden geçirdiğin zaman Mekke ile Taif arasındaki Nahle Vadisi'ne ininceye kadar Allahü Teala'nın ismi ve bereketiyle yürüyüp gidersin. Arkadaşlarından hiçbirini seninle birlikte gitmeye zorlamayasın. Nahle Vadisi'ndeki Kureyşileri, Kureyşilerin kervanını gözetleyip denetleyesin. Onların haberlerini bize bildiresin yazılıydı. Emirül Müminin Hazreti Abdullah bin Cahş mektubu okuduktan sonra, bizler Allahü Teala'nın kullarıyız ve hep ona döneceğiz. İşittim ve itaat ettim. Allahü Teala'nın ve sevgili Resulünün emrini yerine getireceğim diyerek mektubu öpüp başına koydu. Sonra arkadaşlarına dönerek, hanginiz şehit olmaya can atıyorsa benimle gelsin. Gelmek istemeyen dönüp gidebilir. Hiçbirinizi zorlayıcı değilim. Gelmezseniz ben tek başıma gidip Resul aleyhisselam'ın emrini yerine getireceğim dedi. Arkadaşları hep birden, biz Peygamber Efendimizin emirlerini işittik. Allahü Teala'ya, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve sana itaat edicileriz. Nereye istersen Allahü Teala'nın bereketi üzere yürü diye cevap verdiler. Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretlerinin de bulunduğu bu küçük ordu Hicaz'a doğru yol aldı ve Nahle'ye geldi. Bir yere gizlenerek oradan gelip geçen Kureyşileri gözetlemeye başladı. Bu sırada bir Kureyş kafilesi geçti. Develeri yüklüydü. Mücahitler kafileye yaklaşarak onları İslam'a davet ettiler. Kabul etmeyince çarpışmaya başladılar. Birisini öldürüp ikisini esir aldılar. Birisi atlı olduğu için yetişemediler. Kâfirlerin bütün malı mücahitlere kaldı. Abdullah bin Cahş bu ganimet mallarının 1/5'ini Resulullah Efendimiz'e ayırdı. Bu Müslümanların aldıkları ilk ganimetti.
Mescid-i Kıbleteyn. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye hicret edeli 17 ay geçmişti. Şimdiye kadar hep Kudüs-ü Şerif'teki Beyt-i Makdis'e dönerek namazlarını kılarlardı. Bu sırada Yahudilerin ne acayip iştir, dini bizden ayrı fakat kıblesi bizim gibi diye söyledikleri Resulullah Efendimiz'e kadar geldi. Bu söylentilerden kalbi şerifleri incindi. Bir gün Cebrail aleyhisselam geldiğinde ona buyurdular ki: Ey Cebrail! Allahü Teala'nın yüzümü Yahudilerin kıblesinden Kâbe'ye çevirmesini arzu ediyorum. Cebrail aleyhisselam da, ben ancak bir kulum, bunu Allahü Teala'dan niyaz et diye cevap verdi. Bundan sonra Bakara suresinin 144. ayet-i kerimesi nazil oldu. Buyuruldu ki: Ey Habibim! Vahyin gelmesi için yüzünün semaya doğru çevrilip durduğunu muhakkak görüyoruz. Bunun için biz seni razı olacağın bir kıbleye çevireceğiz. Şimdi yüzünü Mescid-i Haram tarafına, Kâbe'ye döndür. Ey müminler! Siz de her nerede olursanız yüzünüzü namazlarda o tarafa çeviriniz. Şüphe yok ki kendilerine kitap verilenler bu kıble çevrilişinin Rableri tarafından hak olduğunu elbette bilirler. Allahü Teala ise onların yapacaklarından gafil değildir. Bu ayet-i kerime nazil olduğunda Resulullah Efendimiz eshabına öğle namazını kıldırıyordu. Namazın yarısına gelmişlerdi. Vahyi alır almaz yönlerini Kâbe-i Muazzama'ya çevirdiler. Eshab-ı kiram da Habib-i Ekrem Efendimiz'e uyarak o tarafa döndüler. Bu mescide Mescid-i Kıbleteyn, yani iki kıbleli mescid ismi verildi. Resulullah Efendimiz Kuba'ya da gidip ilk yapılan mescidin mihrabını mübarek elleriyle yeniden yaptı ve mescidin duvarlarını değiştirdi. Kemali zatının naatı anılmaz ya Resulallah. Kalır levhu kalem, mislin yazılmaz ya Resulallah. Senin methinde şirket eylesem, Mevla'ya ma'dumum. Bu babda cürmü isyana bakılmaz ya Resulallah.
Ne hakim ben ki naşüste kalam deryayı cudunda, habab-ı nün felak hiçe sayılmaz ya Resulallah. Şafak veş her ki dağ ateşini aşkını açmaz, gül-i maksud billahi açılmaz ya Resulallah. Gubar-ı asitanın pertevinden ab olan hatır, füruğ-i pençe-i mihre kapılmaz ya Resulallah. Ümit oldur ki galip, çakeri evlâd-ü âlindir, güruh-i ehli hüsrana katılmaz ya Resulallah. Şeyh Galip.